Evet arkadaşlar. E, bugünkü videomuz BAHÇE VİLOG dört. Bu seferki farklı bir bahçe. Anlayacağınız. Bura böyle bahçemiz. Bu seferki telefondan çekiyorum. Mobizem yok. Mobizemsiz. Bir kendi telefonumdan çekeyim dedim. Bahçemiz işte. Zeytin ağaçları her zaman bildiğiniz gibi. Ve bu sefer bir farklı bir şey göstereceğim size sadece. Bahçe aynı bildiğiniz gibi ama bu seferki biraz farklı. Paçalı horoz ve tavuğumuz var. Şu siyah olan ayrı. Haberiniz olsun. Ve diğer tavuklarımız ve horozlarımız. Böyle bir tane doğurmuşlar. Ve öbür horozların yeri için yapılma aşımında duran kümes. Daha yapım aşamındadır. Kanala abone ve like atmayı unutmayınız. Bu da beşi ya da onu geçerse devamı gelecektir. Ve şimdi bitiriyorum videoyu. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.